Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ammar Kayra. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de İbrahim Balota ile oynuyoruz.
Ranch Sim.
Ranch Simulator oynuyoruz. Bu ne oğlum ya şey. Arkadaşlar burada kaldığımız yerden çok hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Yanımda İbrahim Balota.
Arkadaşlar şimdi hemen kaldığımız yeri açıklayayım. Domuzların ahırını yapıyorduk.
Evet arkadaşlar, burada daha çok bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Stop. Abicim dışarı çıkmayın. Dışarı çıkmayın.
Beyefendi çıkarsınız. Mehmet Bey.
Anahtarı neredeydi? <laughs> Abi tavuk dışarıda kalmış.
Oo 2000. Şimdi ne alayım aga? Tamam bak şimdi ne al?
Ay, Kayra.
Ne?
Bana bunları
İbo.
Hanım.
Her tohumdan bir tane aldım.
Lahanadan alma.
Ne?
Lahanadan alma. Tanesi 2 dolar mı ne?
Lahana mı?
Ha, lahana çok zarar ettiriyor. Enti.
O zaman karpuz ve
Allah kabus.
hızlısına sera yap.
Ben kümes kapılarını kapattım.
<coughs> Niye?
Hacifisi kontra umamin.
Arkadaşlar bu arada bu oyunu alabilirsiniz. Sponsor değildir.
Bana kesinlikle değildir.
Ne?
Arıyor.
Arkadaşlar gerçekten bu arada böyle nasıl olayım? Arkadaşlarla güzel bir oyun istiyorsanız bu oyun mükemmel arkadaşlar. Tabii kafadaysanız.
Aşırısını.
Uy. Arkadaşlar arabalar mükemmel. 800 dolara daha nasıl güzel bir araba olabilir? Şu an arkadaşlar her şey paramız yetiyor. İbo uyuyalım mı?
Ne?
Geleyim uyuyalım. İbo seraları halledeyim mi ben?
Şimdi dil dur, daha kereste falan keseceğiz daha bismillah.
Anlamıyorum, hayır, temellerini atayım. Sen kereste kes. Yani gel bir uyuyalım.
Tamam yarın bir planlı gidelim Kayra, tamam mı?
İlk başta sera yapalım bence, en mantıklısı.
Ya çünkü o gerekli diye biliyorum ben. Sakin sakin. Gel.
Evet, daha hızlı.
Hani artık su ihtiyacımız da yok. Su deposu almaya gerek yok çünkü şey...
8'e kadar bekleyeceğiz.
Saat 7 galiba. 7, ya 8 gibi uyuruz. Hatta gel yatak şimdi.
Tamam. 5 saniye kaldı.
3, 2.
Kediş.
Tamam Kayra gel kanka, öncelikle bir ahırı halledek.
Ahır mı?
Ahır, ha, domuz ahırını yapıyorduk ya. Çitleri kırdık, kapılı yapacaktık artık, çit yapmayacaktık.
Bence şu an yapmayalım onu. Gel bir seraları yapalım.
Aga vallahi ben onu iki keresinde kestim. 2 dakika ona koysam olur mu?
Tamam hadi koy da.
Geziyor. Ne oluyor ya? Kimi vurdun?
Kimseye yanlışlıkla sıktım.
Abi burada kalaslar var. Dur koyayım 2 dakika.
Aa, geyik gördüm, dur.
Acı vurma bence, ne bileyim ben de korkuyorum beni vuracaksın diye.
Tamam. Vurdum. Dur, bir tane daha var.
Oo! Yedi. Niye vuruyorsun beni ya?
Yanlışlıkla, yanlışlıkla.
Yanlışlıkla o anlık Kayra. Dın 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 dın.
Bu arada İbo bir şey mi? Bütün mermileri bu sana yanlışlıkla sana atacaktım, hiçbirini tutturamadım.
Kayra biz kendi evimizi tasarlayabiliyoruz.
Biliyorum. İlk biz kanka şu an evimize gerek, eve gerek yok.
Bence de. O anlık kaldığımız yer. Aa, domuz firar etti.
Çadır.
Hayır, hayır.
Kanka bak şuraya kurayım mı şeyi? İbo, serayı.
Dur bekle aga şu an.
Garajın yanına.
Bunlar niye kakasını hiç yapmıyor acaba? Hastalar mı ya? Yemek koydum, yemek yesinler biraz, kapıyı da kapatayım. Sera öyle yapılmıyor bu arada ha. Ay doğru yapmışsın, pardon. Sıfır.
Büyük mü küçük mü olsun?
Orta boy olsun, o kadar büyük yani, abartmayalım istiyorsan.
O zaman sadece bir katlık yap.
Tamam, bir arada daha tamamladım. Şimdi ne yapak biliyor musun? Bence üst çatıları şöyle yerleştirerek ondan sonrasında icabına bakarız. Kayra haberin olsun kanka, tek arka ıhır kaldı yani, merak etme bitiyor.
İbo.
Bu metal değil mi ya?
Dur ya, ben buraya bir yıkacağım, baya kötü oldu.
Hayır, elimdeki metal değil mi? Kayra biraz uzun yap oğlum. Ya koyamıyorum ki. Ne oluyor?
Aa bir dakika lan, bir şey deneyeceğim.
Ne?
Bir dakika dur, kendimi öldüreceğim. Tamam neyse.
Ben seni öldüreyim.
<laughs>
<laughs> Kayra yerleştirmiyor. Ha bu metaller elimdeki. Kayra metal almamız lazım, metal.
Okey.
Bak bizi garajdaki metaller olmuyor.
Nasıl olmuyor?
Bir yere yerleştiremiyorum metalleri.
Olmayan. Bekle dur, bir de ben deneyeyim. Alıyor öyle baklar.
Ya bro.
Böyle bu büyük.
Aa cam lazım. Cam almamız lazım.
Yo. Aa evet.
Aa çok önemli bir şey unuttum.
Malum.
Ya ananaslar artık hasatlık olun be. Ne oluyor ya? Kayra arkadaki sesleri duyuyor mu?
Evet.
Nasıl? Kardeşimin dediğini duydun mu?
Gibi gibi.
Kayra.
Gibi.
Ne olur olmasın.
Ne?
Kayra tarlayı yıkıyorum. Hı?
Aboş baboş. <laughs>
Baboş. Baboş. Sıcak.
Gözlerim eret. Era 7. Ya.
Oğlum ne oluyor arkada?
Arkada yok bir şey kanka.
Bedelini ödeyeceksin kanka.
Neyin bedeli kanka? <laughs>
Bak hep yanlış. Aa, bak hep yanlış şey yap. Arkadaşım bak.
Bir insan size kaç kilodur?
5.
15 kilo tavuk bile değil lan.
İbo.
Efendim?
İlk başta şu sarayı bitirelim. Sonra şeyi hallederiz. Onun adı neydi?
Ahır.
Aha. Yok yok şeyini. Yerleri. Hani şey var ya, tarla. Ver bana, ben biraz şey yapayım. Sen kes, ben şey koyayım.
Önce serayı bitireceğiz o zaman.
Aha. Bu ne ya? Bir tanesini kullanmayacağım. Oğlum.
Kardeşim çok bağırıyor. Evet arkadaşlar şimdi söyleyeyim. Ranch Simulator indirime girdiğinde %75 indirimle şeydi bir ara. 74 saat neydi? Haberiniz olsun şimdi.
Ama geçti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar maalesef. Bence çok güzel indirimdeydi.
Direkt İbo aldırdı vallahi. Arkadaşlar ben şöyle bir şey var öyle nasıl diyeyim, bir oyun alan birisi değilim ben.
Ben hayatım boyunca sadece Minecraft almışımdır. Parayla. Ya Valorant'a yatırıyordum. Ona bir şey demiyorum. Ay hep Minecraft almak. Telefonda da hep Minecraft aldım. Dur oğlum. Sıkıntı etme.
Sıkıntı. Büyük.
Büyük.
Tamam, makineleri kapattık, gel yerleştirek sıralara.
Hani yetmez de.
Ahırı mı bitirsek diyorum o zaman.
Bence ilk başta bir sarayı bitirelim oğlum. Çünkü saray bence daha önemli şu anda. Keçiler ve domuzlar aynı yerde duruyor ya, sıkıntı olmuyor.
Yok, yerleştirilmiyor. Kalaslar da yerleştirilmiyor.
Evet oğlum. Bug oldu ya. Of.
Çık çık gir mi yapsak?
Öyle de video kapanır. Kapatsak mı?
Nasıl kapatsak derken?
Turu. Aa, bu su doldurma artık sınırsız. Mükemmel ne bu?
Hadi dedim oğlum.
Aga ben biliyordum da. Diyeyim nasıl diyeyim? Daha güzel olmuş.
Bahçıvan da olacak neredeyse şu bahçıvan olayı.
Ya. Oğlum kedim ne yaptı söyleyeyim mi?
Aa, ben yerlere yerleştirdim. Bir önce yerlere yerleştirdim. Öyle belki şey olur.
Aa, olabilir.
Şu metallere bak.
Kalmadı kalmadı, gitme. Biraz kes kes.
Kalmadı mı?
Evet kalmadı. Kesmemiz lazım. Abi bu ne ya?
Oğlum ara
Yok abi, ağaç kalmadı. Keşke kalaslar 2 dolar olsa. 8 tane.
Biz önceden bence kala stok yapak.
Harbi o çok önemli. Ben şu an direkt ağaç kesiyorum, sonra şeyleri taşıyacağım. Aa, buraya getirsene şeyi.
Ne?
Buraya getirsene şeyi.
Şeyleri.
Hı hı.
Baya bak burada bayağı ağaç kestik.
Ya aga bir daha getireceğim. Diğeri kalsın şeyden dolayı. Diğeri kötü.
Yani ana birinciyi getir. Bence direkt ortaya, ben bunu direkt ortaya götüreceğim. Bak tam burası çok iyi bence.
Açalım makineleri.
Kanka sen oradakileri kes, ben şu an buradakileri keseyim. O seninki çok yavaş ama ya.
Peki evet.
Ya ben bir tane daha mı alsak?
Gerek yok şu an.
Sen bir zaman aynen şu an gerek yok ya. Çok paramız var. Ama sadece kalas kesmek de kötü be.
Domuzlar. Aga domuzlara teşekkür etmek istiyorum.
Harbi orada. Hayır, ben kalaslara teşekkür etmek istiyorum.
Ne harbi aslında doğru söylüyorsun.
Aga ilk başta uzaktakileri şey götür. Sonra yakındakileri şey yapalım. Onlar daha hızlı olur. Öyle. Ama abi iyi ki almışım en lüks şeyini. Lüks masa testeresi. Şu hıza baksana. Bir daha aga o zamanlar kalasları bu hızla kestiğimizi düşünsene.
Harbi. Aga ben kalasları götüreyim mi? Yerleştireyim mi?
Götür götür, ben keserim.
Tamam ben benim makineyi kapattım merak etme. Bizim hızlı makineyle uğraşsan.
Okey, ana yapalım zaten. Ama hızlı makine çok iyi ya.
Harbi. Bence bir tane daha alalım ya.
Bu da 750 dolar oğlum. Az önce şey yaptık. Ne dedik? Karpuzları satarak 835 dolar topladık.
Aga ben cam alacağım.
Ne?
Cam almaya gideceğim cam.
Okey.
Sence kaç tane almalıyım?
Bir 20 tane al. Hep kalır kanka, stok yaparız. Ha?
Keşke bizim The Forest'taki gibi ikili taşıma olsun.
Öyle bir şey olsa.
Oo, yakıt bitti.
Ne?
Yakıt bitti.
Yakıt depoları orada var. Merak etme.
Ben şimdi eskiyle devam edeceğim.
Hırdavatçıya gidiyorum ben. Ahmet'i sattın mı Ahmet'i?
Neyi?
Ahmet'i sattın mı?
Evet.
Evet. Kayra gidip kadına görevleri yapayım mı? 2 dakika para kazanak.
Ya.
Hırdavatçıya gideyim en iyisi o zaman ilk önce.
Oyun sarıyor ama.
Bak, bence de sarıyor yani. Asil niye eğlenemiyor hala anlamıyorum.
Asil de seviyor.
Asil geliyor
Aga bu arada tek bütün oyunları oynayan benim ha.
bu arada.
Sen mesela Craft Rise sevmiyorsun.
Evet. Ama ben de bütün oyunları seviyorum. Tek Craft Rise.
Ben de Craft Rise sevmiyorum.
Aga ben mesela şey yaptım. 40 tane şey aldım, cam aldım.
Oo!
Oğlum ne var?
20 tane dedim.
Ne?
20 tane dedim.
Yetmezse ne bok yiyeceğiz?
Yenisi tekrar alırız.
Hiç gitmeye gerek yok oğlum. Ev stokta durur, bir şey olmaz.
Aynen doğru. Ne olacak?
Al. O kadar da pahalı değil. Gübre fiyatında kanka gübre.
100 dolar.
Bence pahalı değil.
Kaç tanesi 100 dolar?
20 tanesi 100 dolar.
Burada kaç tane kalas var?
Aa dur. Geyik var. Geyiği 2 dakika avlayayım. Avladım. Bekle aveti getiriyorum.
Hatırlıyor musun? Ben eskiden kalaslarla full para kasıyordum. Hatırladın mı lan beni?
Kalaslar bizim en sevdiğimiz işti bu arada.
Ne?
Kalaslar bizim en sevdiğimiz işti.
Ha bir de satıyorduk.
Hadi.
Ama bir şey diyeyim, çok da para kazandırmıyordu.
Ne?
Yarım saat uğraşıp sadece 150 dolar kazandırıyordu.
O kadar para kazandırmıyordu şimdi. Haklı ya haklı.
O sen her yere kalas döşemişsin.
Ne?
Bayağı az yere kalas koymamışsın.
Allah dedi genç Osman kaza yaptım.
Abi ilk başta alt tarafını bitirmemiz gerekiyormuş.
Ha?
Yani şey, oy.
Camları 2 dakika yerleştireyim.
Tavana da bu arada lazım. Aa oğlum iyi ki fazla almışsın ha. Bitirsene, şuraya cam koysana kapıya. Kapı çerçevesine.
Kaç cam? Bir cam mı lazım? Ha tahtayı koy, tahtayı koy. Öyle olabilir tek.
Hayır oğlum bak buraya bak, kalas cam 2 yazıyor öyle. Bak 5'te 1 değil, biraz daha kay bak şuraya. Benim durduğum yere bak.
Ha. Koydum. Ha dur. Ha tamam oldu galiba. Ha.
He tamam. Şimdi kapıya koyabiliyoruz.
Çok saçma bence o ya.
Aynen kapı havada duracak kanka. <laughs>
Hayır sen uzun zamandır YouTube yayını açmıyorsun ha.
Yayın değil mi?
Hiç yaptığın yayın mı?
Çok yapmıyorum ben.
Aga ben sana 2 dakika şey yapıyorum. Aga
Camlar nerede bu arada?
arabanın şeyinde.
Bitti.
Arkası.
Oğlum harbi az kalmış ha.
Ama ananaslar hasat oldu çok güzel.
Aga tamam, bütün camları koydum. Kaç tane kaldı söyleyeyim? Bir tane cam kaldı. Bayağı para kazandık ya. Biz bu arada bayağı para kazanıyoruz. Uykum geldi lan. Eba.
Ha. Oldu.
Oyunda bugün bitsin. Kapatalım.
Dur ben bir tavuklara gideceğim.
Bir dahaki videomuzda devam ederiz.
Veya oynadım.
Kalas lazım.
Ne?
Bir, aga 8 tane kalas getirirsen 2 tane daha çatı yapabiliyorum.
Aa, 4 tane getiriyorum.
Bak ya.
Kessene.
Bu sefer tavuklara koştum.
Burada ağaç fidanı da var ha.
Ay Kayra direkt aklında bir şey geçtiğini anladım ben.
Ne? Abi bizim hiç pineapple'larımız büyümüyor.
İyi ki horoz almışız diye biliyor musun? 17 tane yumurta oldu bugünden.
Abi iyi ki, iyi ki. Bu arada bir şey değil mi? Oyunda en çok kullandığımız yer bizim garaj bu arada.
Aha.
Bakayım domuzlar ne halde. Oo, ilk aldığımız hale gelmiş aga.
Güzel. Hamile olan var mı aralarında?
İbo!
Heh.
Aga hiç yam kalmamış.
Yanında bir tane var.
Tamam buldum. Aa, hamile var bir tane. İkinci. Üçüncü.
Emmi beni arabalı alır mısın?
Aga şu an 3 tane hamile var.
Güzel güzel. Hızlıca ahırı tamamlayak bence ya.
Ay, her yere şey yapmışlar ya.
Ya anladım. Aa süt salsana.
Oğlum dişi keçi yok ki.
Ne?
Dişi keçi yok.
Nasıl süt yok?
At ağzına bakayım.
Dur anne.
Hamile keçi yok diyorum. İbo o zaman bugünü bitiriyorum.
Nasıl? Bugünü bitiriyorum derken?
Videoyu.
Tamam aga.
Oyunu da.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. Daha fazla bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.